İlk filmin konusu pasaport olacak. Çünkü biz Arakanlılar bir pasaporta sahip değiliz. Pasaportumuzu ya da vatandaşlık hakkımızı geri alabilmek için dünyaya duyurmak istiyorum. Merhaba, benim adım Rami. Arakanlıyım. 2001 doğumluyum. Ailem Cidde'de yaşıyor. Suudi Arabistan Cidde'de büyüdüm. Ortaokul eğitimi orada bitirdim. Lise ise Türkiye'de tamamladım. Uluslararası Kaptan Ahmet Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden bu sene mezun oldum. Büyük bir yönetmeni olmak istiyorum. Metin Günay Diriliş dizisinin yönetmeni, Söz dizisinin yönetmeni Yağız Alp Akaydın. Yaptıkları dizileri çok beğeniyorum. Radyo, televizyon ve sinema bölümünü okumak istiyorum. Hayallerimden birisi TRT Yeni Şafak Gazetesi, Anadolu Ajansı staj yapmak. Çünkü yani bu alanda benim bir yeteneğim olduğunu fark edildiğinden beri okulda çekimlerle ilgili bütün işlerle ben ilgileniyordum. Ülkem çok alanda savaştan dolayı geride kalmış. Onlardan birisi de medya ve iletişim alanı. Ben bu alanda çalışmak istiyorum ve ülkeme hizmet etmek istiyorum. Birkaç ülke Arakan'daki durumları anlatıyor, iletiyor dünyaya. Ama bir Arakanlı olarak dünyaya iletiyorsa daha etkili olabilir diye düşünüyorum. O yüzden ben bu filmi yaparak dünyaya duyurmak istiyorum neler çektiğimizi. 1948 yılındaki yapılan soykırım, işkence yüzünden çok Arakanlılar göç etmek zorunda kaldı. Suudi Arabistan, Malezya, Pakistan, Bangladeş gibi ülkelere göç etmişler. Arakan genel nüfusu 5 milyon yaklaşıktı. Ama şu anki nüfus sadece 150 bin kişi. Göç etmek için bayağı zorluk çektiler. Dedem Suudi Arabistan'a göç etmiş, gemi yoluyla ettiği için 3 yıl sordu. İnsanlar bunu bilmiyorlar. Bangladeş Müslüman bir komşu olmasına rağmen bize yardım etmedi. Bir mülteci olarak değil, bir insan olarak bile kabul etmedi bizi. Müslüman kardeşler için. Onlar yanıyor olsaydı bu durumda bizi bırakmazlardı. Bu zalim hükümetin karşısına durabilirlerdi ama yapmadılar. 2017 krizinden sonra bizi kabul etmeye başladı. Gerçekten bizden çok şey haklar aldılar. Yaşam hakkı, vatandaşlık hakkı, hatta en ufak haklar bile, yani ulaşım hakları. Başka bir mahalleden başka bir mahalleye gidemiyoruz. İbadetleri doğru düzgün yapamıyoruz. Neredeyse 75 yıldır insanlar orada taravih namazı, bayram namazı bile kılamıyorlar. Elimizde Arakan olduğumuza dair bir kanıtımız yok. Ana dilimizden hariç. Türkiye Arakan'ı ilk resmi ziyaret yapan ülkedir. Yani bu ziyaret sayesinde dünyanın dikkatini çekmeyi başarabildi. Hatta bu ziyaret sayesinde çok insanlar Arakan'ı daha iyi bir şekilde tanıyabildi. O yüzden Arakanlılar Türkiye'ye mazlumların ve Müslümanların bir kıblesi olarak görüyorlar.
Bir Arakan pasaportunu taşımak istiyorum. Bu en büyük hayalim. Dünya bizleri bir zavallı, bir zayıf olarak görmesin. Vatan yetimi ne demek olduğunu bizden daha iyi kimse anlayamaz. Biz Arakanlılar ilk başta zayıf olabilir, çaresiz olabilir ama bir şey yapmaya çalıştığında, çabaladığında yapabilir onu gerçekten. Biz de Allah'ın izniyle özgür insanlarla birlikte haklarımızı o zalim ülkeden geri alacağız inşallah.